Milli Edebiyat dönemi bağımsız sanatçıları. Yahya Kemal Beyatlı. Asıl adı Mehmet Agah olan sanatçı hiçbir edebi topluluğa girme gereği duymamıştır. Klasik Türk şiiriyle çağdaş Batı şiirini usta bir şekilde birleştirmiştir. Eski şiiri yeni, yeni bir yorumla vermiştir. Neoklasik bir sanatçıdır. Nev Yunanilik akımını başlatmıştır. Yeni lisan dediği kendi şiir dilini ahenk ile ritmi ön plana çıkaran öz şiir anlayışını şiirlerine yansıtmıştır. Parnasizm etkisinde olduğundan şiirde biçim kursuz, kusursuzluğuna önem vermiştir. Mükemmel olanın peşindedir. Onun şiiri ilhamın etkisiyle ve bir çırpıda yazılabilen şiir değildir. Şiirlerinin dili ve üslubu üzerinde özenerek durmuştur. Şiirleriyle müzikal, müzikal değer yaratmaya çalışmıştır. Şiirin düşünceleri aktarmada araç olarak kullanılmasına karşı çıkmış, şiiri sadece bir sanat olarak kabul etmiştir. Toplum sorunlarına değinmemiş, daha çok bireysel konularda yazmıştır. Çoğunlukla divan şiiri nazım biçimlerinden gazel, rubai, mesnevi, şarkı ve musammatı kullanmıştır. Ses, Vuslat, Geçmiş Yaz, Erenköy'ünde Bahar adlı şiirlerini ise yeni biçimlerle yazmıştır. Sanatçı, Türkçe ağzımda annemin ak sütüdür diyerek temiz bir Türkçe ile şiirlerini yazmıştır. Konuşulan Türkçe ile yazdığı şiirlerle derin etkiler bırakan sonraki şairler için dilini bir ölçüt kabul ettirmiştir. Nazmı nesirden uzaklaştırmış, ikisinin birbirinden farklı türler olduğunu savunmuştur. Akıncı, Mohaç Türküsü gibi şiirlerini Osmanlı tarihinden aldığı esinle yazmıştır. Aruzu Türkçe'ye başarılı bir şekilde uygulamıştır. Sanatçı, ok şiiri dışındaki bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Onun şiirde aradığı sestir. Bu sesi de aruzda bulduğuna inanmıştır. Hayattayken kitap çıkarmayan sanatçının yapıtlarını ölümünden sonra, sonra sevenleri kitaplaştırmıştır. Bu yüzden esersiz şair diye tanınmıştır. Sessiz Gemi, Süleymaniye'de Bayram Sabahı, Mohaç Türküsü, Akıncılar en çok bilinen şiirleridir. Eski Şiirin Rüzgarıyla adlı eseriyle eski edebiyatın zevk anlayışına uygun tarzda kaleme alınmış şiirleri bulunur. Şiirleri Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer, Bitmemiş Şiirler. Anı, Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım. Makale Deneme, Aziz İstanbul, Eğil Dağlar, Edebiyata Dair. Biyografi, Edebi ve Siyasi Partiler.
Yahya Kemal ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Şiirlerinde sonsuzluğa ulaşma duygusu, ölüm kaygısı, aşk ve lirizm başlıca temaları olarak görülür. Eski şiiri günümüzde de yaşatmış bir şairdir. İstanbul'un doğa güzelliklerini yansıtan bir şair olarak tanınmıştır. Divan şiirini çağdaş bir yorumla veren şiirleri de vardır. Şi- şiirleri nesre yaklaştırmış, anlatmaya imkan veren konuları işlemiştir. Yahya Kemal Beyatlı, şiirle düz yazının farklı olduğunu belirtmiş, şiiri nesirden uzaklaştırmaya çalışmıştır. Bu yüzden cevap Edirne. Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşımızın şairi olarak olan sanatçı aynı zamanda milli şairimiz olarak kabul edilir. Tevfik Fikret, Yahya Kemal gibi aruzu Türkçe'ye usta bir şekilde uygulayan sanatçılardandır. Şiirlerini realist bir anlayışla kaleme alan şa- şairde dini lirizm, dini lirizm etkilidir. Hayır, hayal ile yoktur alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim dizeleriyle gerçekçi olduğunu belirtmiştir. Fakirlik, cehalet, ahlaksızlık, taklitçilik, köksüzlük ana konularındandır. Cumhuriyete kadarki şiirlerinde yer yer destanlaşan bir üslup sezilir. Son şiirlerinde kalabalıktan uzaklaşır, oldukça kötümser ve bıkkın bir hava vardır. Şiirlerinde ölçü olarak sadece aruzu kullanmıştır. Aruzla yazmasına rağmen dili oldukça anlaşılırdır. Manzum öykü türü denince akla ilk, ilk gelen en başarılı isimlerden biridir. Türkçülük ve batıcılık akımlarına karşı çıkarak İslamcılık düşüncesini savunmuştur. İdealindeki yeni nesli oğlu Asım üzerinden simgeleştirmiştir. Sebilür Reşat, Sırat-ı Müstakim dergilerinde yazılar yazmıştır. Küfe, Mahalle Kahvesi, Kahvesi, Köse İmam, Çanakkale Destanı en bilinen şiirlerindendir. Eserleri: Şiir, Safahat, Gölgeler, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Asım, Hatıralar, Hakkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde. Manzum Hikaye, Hasta, Küfe, Seyfi Baba, Hasır, Mahalle Kahvesi. Rıza Tevfik Bölükbaşı. Servet-i Fünun çağdaşı olmasına rağmen dil yönünden onlara katılmamıştır. Halk edebiyatının etkisinin görüldüğü şiirlerinde koşma, nefes biçimlerini kullanmıştır. Hece vezninin kabulüne ve yayılmasını sağlayan güzel şiirler yazmıştır. Tekke edebiyatı etkisinde aşk ve doğa şiirleri de yazmıştır. Feylezof unvanının sahibi, sahibidir. Şiirleri Serab-ı Ömrüm, çevirileri Ömer Hayyam ve Rubaileri.
Musahipzade Celal, Türkiye'ye özgü denebilecek bir müzikal komedinin türünün ilk yazarıdır. Oyunlarında çürümeye başlayan Osmanlı İmparatorluğu dönemini eğlendirici, öğretici, çağdaş topluma uygun eski töre ve gelenekleri eleştirir. Anadolu ve Batı kültürlerini bir potada eritmeye çalışan siyasal taşlamalar türünden eserler yazmıştır. Eserleri: Oyun, Avranos Kadısı, Bir Kavuk Devrildi, Fermanlı Deli Hazretleri, Türk Kızı, Köprülüler, İstanbul Efendisi, Yedekçi, Lale Devri, Kaşıkçılar, Balaban Ağa, Kafes Arkasında, Gül ve Gönül. Ebubekir Hazım Tepeyran. Türk romanı Küçük Paşa ile Türk Edebiyatı'nda önemli bir yer edinmiştir. Nabizade Nazım'ın Karabibik romanından sonra köy ve köylüyü yazınımıza aktaran ikinci romancıdır. Küçük Paşa romanında bir Anadolu köyünden İstanbul'daki bir paşa konağına giden Selime'nin ve onun Salih adındaki çocuğunun öyküsü anlatılmıştır. Romanı Küçük Ağa, öyküsü Eski Şeyler. Beş Hececiler. Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç gibi şairlerden oluşan gruptur. bin dokuz yüz on yedide Servet-i Fünun etrafında toplanan bazı gençler Şairler Derneği adıyla bir grup oluşturmuşlar ve şiirde konuşma dilinin kullanılmasını savunmuşlardır. Beş Hececiler şiire Birinci Dünya Savaşı ve Milli Mücadele döneminde başlamışlardır. Önceleri aruzla yazmalarına rağmen sonra Ziya Gökalp'in etkisinde, etkisinde kalıp heceyi kullanmışlardır. Hece ölçüsünün daha çok on birli ve on dörtlü kalıplarını kullandılar. Dörtlük nazım birimi başta olmakla beraber üç, beş, altı, yedi dizeli bentleri de kullandılar. Halk şiiri nazım biçimlerini kullanıp yerli özelliklere yöneldiler. Dörtlüğün yanında beyitle serbest müstezatı kullanıp uzun şiirler, öyküler anlattılar. Şiirlerinde Anadolu'yu, Anadolu'nun keşfedilmemiş güzelliklerini dile getirdiler. Dilleri süsten uzak, yalın bir halk dilidir. Eserlerinde konuşma dilini kullandılar. Gerçekçi olmak isterken savaşların etkisiyle kuru, sığ bir memleket edebiyatı ortaya çıkardılar. Birlikte yazdıkları şiirleri değişik adlarla toplayıp yayımladılar. Toplumsal bilinç eksikliği hemen hepsini romantizme sürüklemiştir. Yurt sevgisi, aşk, ayrılık, ölüm gibi konuları lirik bir şekilde işlemişlerdir. Halk şiirinin dış yapısını, özellikle ölçü ve uyak düzenini savundular. Böylece halk şiirinin dünyasına ulaşacaklarına inandılar. Faruk Nafiz Çamlıbel.
Şiire aruzla başlamış, sonradan hece ölçüsünün en güçlü şairlerinden biri olmuştur. Şiirlerinde düşle gerçek iç içedir. Lirik aşk şiirleriyle büyük beğeni toplamıştır. bin dokuz yüz on yedide yazdığı sanat şiiriyle memleketçi şiirin başlatıcısı olmuştur. Yurt sevgisi, aşk, ayrılık, kadın gibi konuları duygusal bir şekilde işlemiştir. Erkek bencilliğini ve kıskançlığını yücelten şiirleri vardır. Deli Ozan ve Çam Deviren takma adıyla dergilerde mizahi şiirler yazmıştır. Behçet Kemal Çağlar ile birlikte onuncu Yıl Marşı'nı yazmıştır. En bilinen şiirleri olan Han Duvarları ve Çoban Çeşmesi'nde kader ile baş başa bırakılmış Anadolu ve insanını anlatmıştır. At, Çoban Çeşmesi, Melekül Mevt, Hayat, Mağara gibi pek çok şiiri birer simge etrafında örülmüş manzumelerdir. Eserleri: Şiir, Gönülden Gönüle, Şarkın Sultanları, Han Duvarları, Çoban Çeşmesi, Sanat, Dinle Neyden, Bir Ömür Böyle Geçti, Kıskanç, Suda Halkalar, Çam Deviren, Deli Ozan, Akıncı Türkleri, Akarsu, Elimle Seçtiklerim, Heyecan ve Sükun, Tatlı Sert, Zindan Duvarları. Tiyatro: Canavar, Özyurt, Akın, Kahraman, İlk Göz Ağrısı, Yayla Kartalı. Roman: Yıldız Yağmuru, Ayşe'nin Doktoru. Orhan Seyfi Orhan. Şiire aruzla başlamış, milli edebiyat ve genç kalemler etkisiyle heceye yönelmiştir. Şiirlerinde saf, duru, konuşma özelliği taşıyan bir dil kullanmıştır. Divan şiiri kalıplarını heceye uyarlayıp gazeller yazmıştır. Peri Kız ile Çoban Hikayesi yedili hece ölçüsüyle, dörtlüklerle ve oldukça sade bir dille yazılmış masalsı bir manzumedir. Şiirleri: Peri Kız ile Çoban Hikayesi, Fırtına ve Kar, Gönülden Sesler, O Beyaz Bir Kuştu, Kervan. Romanları: Çocuk Adam, Öykü, Düğün Gecesi, Fıkra, Kulaktan Kulağa, Mizah, Asri, Kerem. Halit Fahri Ozansoy. Aruz ölçüsünü terk ettiği şiiri Aruza Veda bilinen en önemli şiiridir. Bireysel konulu şiirlerinde oldukça karamsar ve melankoliktir. Fecr-i Ati'nin dağılmasından sonra Nailer denilen bir şiir akımının içinde yer almıştır. Baykuş adlı telif eseri Darülbedayi'de sahnelenen ilk manzum eserdir. Baykuş'ta konu bir Anadolu köyünde geçer. İnsanın bilinmeyen güçler ve ölüm karşısındaki çaresizliği manzum olarak anlatılır. Ölüm döşeğindeki Mehmet'e doktor getirmeye çalışan Nail'in kurtlar tarafından parçalanışı anlatılır. Şiirleri: Gülistan ve Harabeler, Bulutlara Yakın, Sonsuz Gecelerin Ötesinde, Cenk Duyguları, Rüya, Efsaneler, Balkonda Saatler, Sulara Dalan Gözler, Paravan, Hep Onun İçin, Zakkum.
Romanları: Sulara Giden Köprü, Aşıklar Yolunun Yolcuları. Oyun: Baykuş, İlk Şair, Sönen Kandiller, Bir Dolaptır Dönüyor, İki Yanda, On Yılın Destanı. Anıları: Edebiyatçılar Geçiyor, Eski İstanbul Ramazanları, Darülbedayi Devrinin Eski Günleri, Edebiyatçılar Çevremde. Enis Behiç Koryürek. Önceleri aruzla yazan sanatçı Ziya Gökalp'in etkisiyle heceye ve sade dile yönelmiştir. Ulusal duyguları ön plana çıkaran ve yiğitlik konularını uç noktalara götüren şiirler yazmıştır. Eski deniz savaşlarını konu alan Eski Korsan Hikayeleri adlı manzum öyküleri, öyküleriyle ünlenmiştir. Edebiyatımızda denizciliği destanlaştıran şairin en bilen, bilinen şiiri Gemiciler şiiridir. Şairliğinin son dönemlerinde mistik bir dünyaya girmiş, tasavvufi şiirler yazmıştır. Şiirleri Miras, Güneşin Ölümü, Varidat-ı Süleyman, Manzum Hikayeleri, Eski Korsan Hikayeleri. Yusuf Ziya Ortaç Akbaba adlı dergiyi çıkarmış ve aynı dergide mizahi şiirler yazmıştır. Dergi ve gazetelerde özellikle yergi ve mizah konulu yazılarını Çimdik takma adıyla yazmıştır. Şiirlerinde aşk, doğa, deniz sevgisini ulusal ögelerle vermiştir. Şiirden çok gazetecilik, yergi, gülmece, nükte onun daha başarılı olduğu alanlardır. Sağlam ve kıvrak Türkçesiyle üslup ustası olarak nitelendirilmiştir. Şiirleri Akından Akına, Bir Rüzgar Esti, Yanardağ, Aşıklar Yolu, Cenk Ufukları, Kuş Cıvıltıları. Romanları Kürkçü Dükkanı, Şeker Osman, Göç, Üç Katlı Ev, Bekar Adam. Oyunları Binnaz, Kördüğüm, Latife, Nikahta Keramet. Fıkra, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Şen Kitap, Beşik, Ocak, Gün Doğmadan. Gezi, Göz Ucuyla Avrupa, Anı, Bizim Yokuş, Portreler. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? A. Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaz adlı oyunu hece ölçüsüyle yazılmış bir tiyatro oyunudur. B. Enis Behiç Koryürek eski deniz savaşlarını konu alan Eski Korsan Hikayeleri adlı manzum öyküleriyle ünlendi. C. Halit Fahri Ozansoy'un aruz ölçüsünü terk ettiği şiiri Aruza Veda bilinen en önemli şiiridir. Orhan Seyfi Orhon'un üne kavuşturan en önemli eserleri eseri Han Duvarları adlı aruzla yazdığı şiir kitabıdır. E. Faruk Nafiz Çamlıbel şiire aruzla başlamış, sonradan hece ölçüsünün en güçlü şiirlerinden biri olmuştur. Han Duvarları adlı şiir kitabı Orhan Seyfi Orhon'un değil, Faruk Nafiz Çamlıbel'indir.
Yukarıda söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Türkçenin ustalarından biri olan, ilk yazılarından itibaren sade Türkçesi, tatlı anlatımıyla dikkatleri çekmiş biridir. O, hikayelerinde çevreyi, olayı ve kahramanı sezdirecek bir dikkatle tasvir etmiş, insanı karakter özelliğine uygun bir anlatımla somutlaştırmıştır. Çeşitli dergilerde Kirpi lakabıyla eleştiriler yazmış, gazete yazılarını bir sohbet havasında kendinden bir şeyler katarak ilerleyen, konuşmalarla süslenen, hatıralarla zenginleştirilen anlatımlar olarak kaleme almıştır. Bu yazılarda öne çıkan bir başka anlatım özelliği mizahi yönü ve esprili anlatımıdır. Kirpi lakabı Refik Halit Karay'ın da. Cevap Cizre.